Merhaba sevgili dostlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu ne biçim konu başlığı demeyin, yani ön yargılı olmayın. Sonuçta bizim beynimize işlenmiş bir tarihi anlayış var. Kuran Arapçadır ve ilk olarak Arap toplumuna inmiştir diye zihnimize bu şekilde kodladılar. Acaba gerçekten öyle mi? Çünkü bununla uyuşmayan detaylar var ki bununla ilgili birçok video sizlerle paylaşmıştım. İzleyenler hatırlayacaktır. Bu konuda son üç tane paylaştığım video var. Onlardan biri İstanbul eskiden haç yeri miydi isimli iki hafta önce yaptığım bu video. Bir diğeri Gerçek Kabe Neresi isimli bu video. Bir diğeri de Fatih Sultan Mehmet Hazreti Muhammed aynı kişi mi isimli bu videoları paylaşmıştım. Bu videolardan sonra tabii insanlar şu şekilde tepki verdiler. E, Kuran Arapça ve Kuran Arap toplumuna indi. İlk olarak e, Türkiye'nin, İstanbul'un Arapça ile ya da Araplarla nasıl bir bağlantısı var diye soru işareti yazanlar olmuştu. Ben de bu detayı araştırırken karşıma direkt bu az önce size gösterdiğim video çıktı. Dediğim gibi bu konuyu araştırırken YouTube'da karşıma bu video çıktı. Ramazan Demir Kuran Arapça mı isimli bu videoya denk geldim. Biraz uzun bir video ama izlemenizi tavsiye ederim. Yani video içeriğinden iki üç dakikasını sizlerle paylaşmaya çalıştım ama tamamını izlerseniz daha güzel olur diye düşünüyorum. İşin özü şu, gördüğüm kadarıyla Ramazan Demir Kur'an'ın özüne ve diline çok hakim biri ve Kur'an'da özellikle Arapça veya Arap diye çevrilen Arabiyun ve Arap kelimelerinin anladığımız anlamda bir Arap dili, Arapça ya da Arap anlamına gelmediğini bu videoda anlatmaya çalışmış. Benim açımdan şaşırtıcı olmadı.
Oraları biliyorum. Dolayısıyla bu sadece bu yönden bile düşündüğünde, düşünüldüğünde Kur'anen Arabiyen kelimesinin Arapça bir Kur'an olarak çevrilmesi doğru değil. İkincisi, ya Arabiyen kelimesinin sonunda yani mensup, yani Arabiyen kelimesi ismi mensuptur. İsmi mensup ne demek? İsmi mensup bir şeyin kime ya da kimlere ait olduğunu belirten e, mensubiyet, türemiş mensubiyet ismidir. Mensubiyetini, yani o ye, o kelimenin sonundaki ye, o kelimenin aidiyetini bildirir. Aidiyetini. Yani ne demektir bu? Bu şu demektir. Yani biz bunu Türkçe'ye Arapça olarak çeviriyoruz ama Arabiyyun kelimesinin tam karşılığı şudur. Araplara ait.
Araplara ait olan Kur'an demek. Yani eğer siz Kur'anen Arabiyyun kelimesini bir dil olarak, yani Arabiyyun kelimesini bir dilin karşılığı olarak verecekseniz onu Araplara ait bir dil olarak manalandırdığınızda tam manasını vermiş olursunuz. Yani Arap'ın Kur'an'ı, Arap'a ait Kur'an. Siz bunu demiş oluyorsunuz.
Türkiye'yün yaparsak Türkiye ait olur.
Evet, Türkçe'de bunun karşılığına eğer siz oradaki Arap kelimesine bir dil anlamı verecekseniz, yani ara, e, dil üzerinden bu manayı verecekseniz Arap'a ait olan Kur'an demeniz lazım. Orada e, bir dil anlamı verebilmeniz için ilave olarak lisan kelimesini eklemeniz lazım.
Peki.
O zaman başka sorunlar çıkıyor karşınıza. Mesela en büyük sorun nedir? Madem siz Arabiyyün kelimesindeki Arap kelimesini Arap yaptınız, o zaman şu ayetlerdeki kelimeleri de Araplar demek zorundasınız. Yani kelimenin e, zaten e, biraz şimdi okuyacağım meallerdeki gibi bir manası zaten yoktur. Yani mesela diyor ki El-A'rabu eşeddu kufran ve nifakan. Devamını okumayayım. Şöyle diyor. Şimdi çeviri şu. Bedeviler böyle bak.
Bedeviler.
İyi de kardeşim sen Arabiyyun kelimesine Arapça dedin. Kaldı ki eğer sen Arap kelimesine Bedevi dersen o zaman Arabiyyun'a da Bedevice demek zorundasın.
Bu ayetin surenin numarasını verir misin lütfen arkadaşlarımız da?
Tevbe doksan yedi.
Tevbe doksan yedi. Tamam hocam.
Tevbe doksan yedi.
Evet.
Şimdi kelime E'arab şeklinde geçtiği yerdeki E'arab kelimesi Arabun kelimesinin çoğuludur. E'arab geçtiği yerlerde Bedevi oluyor ama Arab, Arabiyyun şeklinde geldiği yerde Arapça oluyor. Nasıl oluyor bu iş? Bu iş nasıl oluyor? E nasıl oluyor? Çünkü Arap e, Araplar şeklinde geçen yerde hiç de güzel şeyler söylenmiyor. Ne diyor?
Evet.
El-A'rabu eşeddu kufren ve nifakan. Yani küfür ve nifakta en şiddetli olan Araplardır diyor. E şimdi <laughs> şimdi Arapları bir şekilde kurtarmamız lazım ya.
Hoş.
Yani bir, bir yandan Arapları kurtarmamız lazım. Bir yandan da Kur'an'ı Arapçalaştırmamız lazım. Yani Araplaştırmamız lazım.
Bedevileri de harcamamız gerekiyor bu durumda.
Ha, ne yapalım biz burada, nasıl bir çözüm bulalım? Şöyle bir çözüm bulalım. El-Arab kelimesine e, El-Arab kelimesine bedevi anlamı verelim. Böyle bir çözüm bulalım. Nitekim öyle yapmışlar. Peki El-Arab kelimesinin bedevi anlamı var mıdır? Hayır, yoktur.
Kur'an'da Zuhruf suresi üçüncü ayet var. Özellikle Ramazan Demir bu ayetten bahsediyor. Burada Arabiyen, Arabiyun kelimesi var. Bunu Arapça diye çeviriyorlar. Ki Ramazan Demir de bunun Arapça ya da Arap anlamına gelemeyeceğini anlatmaya çalışıyor. Ki bakın tüm mealciler işte bu şekilde çeviriyorlar. Biz onu düşünüp anlayasınız diye Arapça bir Kur'an yaptık. Bayraktar Bayraklı biz anlayasınız diye onu Arapça bir Kur'an yaptık diye çevirmiş. Mehmet Okuyan şüphesiz biz akıl edesiniz diye onu Arapça bir Kur'an kıldık diye çevirmiş. Ya da bakın Mustafa İslamoğlu ki zaten biz onu anlayabilirsiniz diye Arapça bir kitap kıldık diye çevirmiş. Elmalı doğrusu biz onu Arapça olarak okunacak bir Kur'an yaptık diye çevirmiş. Ya da Diyanet İşleri apaçık kitaba andolsun ki iyice anlayasınız diye biz onu Arapça bir Kur'an yaptık diye çevirmiş. E şimdi Süleyman Ateş biz düşünüp anlayabilirsiniz diye onu Arapça bir Kur'an yaptık diye çevirmiş. E şimdi konuyla alakalı bir ayet daha var. Fussilet suresi kırk dördüncü ayet var. Burada Acem kelimesini yabancı dil diye çeviriyorlar. E, Arabiyun kelimesi var. Onu da Arap, Arap olan diye çeviriyorlar. Bakın Arabiyun, Arap olan diye bir anlam vermişler. Ki bu ayeti şu şekilde meallendiriyorlar. Diyorlar ki biz onu yabancı dilde bir Kur'an yapsaydık onun ayetleri açıklanmalı değil miydi? Yabancı dilde bir kitaba hiç Arap muhatap olur mu? Yani Arap'a yabancı dilde bir kitap olur mu? Arap'a Arapça bir kitap indirmen lazım diye bir anlam yüklüyorlar. E şimdi bu anlam doğruysa şu şekilde bir e, durum karşımıza çıkıyor. E bu Kur'an'ın muhatabı Araplar. Araplar anlasın diye Arapça bir kitap indirilmiş. O yüzden yabancı dilde bir kitap indirilmemiş. Bir insan kitabı anlayabilmesi için kendi dilinde olması lazım. E o halde bu kitabın muhatabı İngilizler değil, Japon değil, Çinli değil, Türk değil. Çünkü bu kitap Araplara inmiş ve Arapça gibi bir anlam çıkıyor. Acaba gerçekten Acem kelimesini doğru mu çeviriyorlar ve Arabiyun kelimesini doğru mu çeviriyorlar? İnternette Acem kelimesi nedir diye araştırırken karşıma Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nin bu tanımı çıktı. Demiş ki Acem kelimesi Arapların Arap olmayanlara, özellikle İranlılara verdiği isimdir demiş. Ama detaylarda çok farklı bir tanımlamadan bahsetmiş. Bakın demiş ki Arapça bir kelime olan uçme, sözlükte konuşurken dil kurallarına uymamak, dili bozuk olmak gibi anlamlara gelir. Aynı kökten türeyen Acem de kökünde açık seçik konuşmak anlamında olan Arap kelimesinin karşıtıdır demiş. E bakın Türkiye Diyanet Vakfı diyor. Türkiye Diyanet Vakfı diyor ki Arap kelimesi kök olarak açık seçik konuşmak manasına gelir demiş. Yani Arap kelimesi Apaçık, anlaşılır, açık seçik anlamlarına geliyormuş. E belki Kur'an'daki o ayetlerdeki Arap kelimesinin manaları budur. Neden illa Arapça diye çeviriyorlar ki? Madem Arap kelimesinin kökü açık seçik konuşmak, apaçık konuşmak, anlaşılır konuşmaksa, e, Acem kelimesi de bunun zıttıysa, yani açık seçik, apaçık olmayan, anlaşılır olmayan demekse, e, o zaman e, burada Ramazan Demir bana göre haklı çıkıyor. Yani Zuhruf suresi üçüncü ayetteki Arabiyun kelimesi Arapça değil, anlaşılır, apaçık anlamlarına geliyor. Yani siz onu anlayabilirsiniz diye biz onu Arapça bir Kur'an yaptık değil, siz onu anlayabilirsiniz diye biz Kur'an'ı en anlaşılır, en sade, en apaçık şekilde indirdik manası geliyor ki zaten bu Kur'an e, tüm insanlığa indirildiyse bu Kur'an'ın anlaşılır, en sade, en apaçık şekilde olması gerekiyor. Zaten Kur'an'ı okuduğunuzda bunu görüyorsunuz. Diğer bir ayet olan Fussilet suresi kırk dördüncü ayetteki Acemiyun kelimesi yabancı dil anlamına gelmiyor. Az önce Diyanet Vakfı'nın sitesinde size gösterdiğim anlaşılır olmayan, sade olmayan, karmaşık anlamlarına geliyor. Yani diyor ki biz onu anlaşılır olmayan bir şekilde gönderseydik siz onun ayetleri açıklanmalı değil miydi diyecektiniz. Daha sade, daha anlaşılır bir dili olması gerekmez miydi diye itiraz edecektiniz diyor. E şimdi tabii ki bir kelimenin birden fazla anlamı var. Eğer Kur'an'daki Acemiyun kelimesi yabancı dil, Arabiyun kelimesi de Arapça anlamına geliyorsa o zaman karşımıza bu Kur'an'ın muhatabı sadece Araplar, Araplara inmiş, o yüzden Arapça gibi bir mana çıkıyor. Ama bu kitap tüm insanlığa gönderildiyse e, o zaman Acem kelimesiyle Arap kelimesi az önce Diyanet Vakfı'nın sitesinde gösterdiğim gibi e, kök anlamlarına göre. Yani bu Kur'an'ı biz siz anlayabilirsiniz diye daha anlaşılır, daha sade, daha apaçık şekilde ayetleri gönderdik, detaylı şekilde gönderdik gibi bir mana çıkıyor. Hani ben takdiri size bırakıyorum. Bilmemiz gereken diğer bir önemli detay şu: orjinal Kur'an metninde harekeler ve noktalama işaretleri yok ama şu an bize Arapça Kur'an diye gösterilen orjinal Kur'an metinleri harekeli ve noktalama işaretleri ve sesli harfler var. Bakın sorularla İslamiyet sitesinde demiş ki Kur'an-ı Kerim ne zaman harekelendi demiş. Alt soru demiş ki önceden hareke ve noktalama işaretleri yokmuş, neden gerek görüldü demiş. Cevap olarak demişler ki bakın değerli kardeşimiz, Tevbe suresi üçüncü ayetteki ve Rasuluhu yerine ve Rasulühü şeklinde okununca anlam Allah ve Resulü müşriklerden biridir şeklindeyken Allah müşriklerden ve Resulünden biridir gibi bir anlam çıkıyor demiş.
Bu yüzden diyor ki bu yanlış seslendirmelerin önüne geçebilmek için e, Kur'an'da noktalama işaretleri getirildi demiş. Ve şu an elimizdeki mevcut Kur'an İbni Asım yedi yüz sekiz yılında hareke getirdi diyor. Harflere hareke ekledi diyor. E şu an bizim orijinal Kur'an diye bildiğimiz Arapça metinler aslında orijinal Kur'an metni değil. İbni Asım'ın orijinal Kur'an'ı noktalama işaretleri ve hareke koyduğu metinler demek. Şimdi karşımıza şöyle bir soru çıkıyor. E şimdi İbni Asım'ın orijinal Kur'an metnini doğru şekilde harekelendirip noktalama işaretleri doğru sesli harfler koyduğuna nasıl emin olacağız? E Ramazan Demir de diyor ki ben İbni Asım'ın Kur'an'ını okumaktansa orijinal hareketsiz olan noktalama işaretleri sesli harfler olmayan orijinal Kur'an metnini alır oradan okumaya çalışırım diyor. E zaten şu an elimizdeki Arapça olan Kur'an metinleri orijinal Kur'an metni değil ki, onlar İbni Asım'ın orijinal Kur'an'ı bu şekilde çevirdiği metinler. Bildiğiniz gibi dünyada şu an var olan birçok ulus devleti bin sekiz yüzlerden sonra, hatta bin dokuz yüzlerden sonra kurulmuş. Normalde ırk tanımları, ırk kavramları bile bin sekiz yüzden sonra ortaya çıkmış. Bu yüzden bu bölge ne zamandan beridir Arabistan deniyor ve burada yaşayan insanın ne zamandan beridir Arap deniyor. Şu an net emin değilim. Bu konuyu bir araştırmak lazım ama benim aklıma direkt şu geldi. Şimdi Diyanet'in dediği gibi eğer Arap kelimesinin kökü apaçık, açık seçik anlamlarına geliyorsa e, şu an burası da açık seçik bir bölge. Yani burada ağaç yok, çöl arazisi, kıraç bir yer. Bu yüzden buraya çöl arazisi anlamında Arabistan denmiş olması ve burada yaşayanlara da çölde yaşayan, açık seçik arazide yaşayan insanlar anlamında Arap denmiş olma ihtimali bana yüksek geliyor. Ama dediğim gibi bir araştırmak lazım. Yani bu bölge ne zamandan beridir Arabistan deniyor? Bir eski haritalara bakmak lazım. Tabii bulabilirsek. İşin özü, eğer Ramazan Demir'in bakış açısı doğruysa ki Türkiye Diyanet Vakfı'nın Arap kelimesinin köküyle alakalı yaptığı tanımlama buna çok uygun. Arap kelimesi kök olarak en anlaşılır, apaçık, açık seçik anlamlarına geliyor. Yani Kur'an'ın içinde bu Kur'an Araplara inmiştir, bu Kur'an Arapçadır gibi bir ibare aslında yok. Mevcut tarih anlayışı bizim zihnimize böyle bir kodlama yapmış. Gerçekte Kur'an'da insanlık anlayabilsin diye biz bu Kur'an'ı en anlaşılır, en apaçık, en açık şekilde indirdik diyor. Bir de şunu bilmek lazım. Yani şu an bize orijinal Kur'an metinleri diye gösterilen alfabe sadece Arabistan çölüne ait değil ki. Yani Türkiye coğrafyası da Latin alfabesine geçene kadar bu alfabeyle yazıp okuyordu. Eski mezar taşlarına baktığınızdaki gördüğünüz alfabeyle Kur'an alfabesi aynı.
Konuyla alakalı size ilginç bir detay da paylaşmak istiyorum. Luxenberg diye bir adam var. iki bin yıllarda şöyle bir tez ortaya atıyor. Diyor ki Kur'an'ın ilk orijinal hali Arapça değil aslında Aramice diye bir iddiası var. Eğer Kur'an Aramice okunduğu takdirde o ilk orijinal metin kelimeleri Aramice'deki anlamlarına bakıldığında Kur'an'da anlaşılır bir hale geliyor diye bir iddiası var. Christoph Luxenberg'in iki bin yılında yayınladığı kitabın orijinal ismini burada görüyorsunuz. Adamın iddiası Kur'an'ın ilk orijinal halinin aslında Aramice olduğunu iddia ediyor. Tabi iddiası doğru mu? Net bir şey söylemek kolay değil. Ben sadece tarihin bize anlatıldığı gibi olmadığını göstermek adına bu detayı da sizlerle paylaşmak istedim. Bildiğiniz gibi aslında Türkiye coğrafyası Rum diyarı ki Rum demek Yunanlı demek değil. Onlar İyonyalı. E, Rumi, Arami, Rami, Rum, Ram bunlar hepsi birbirine bağlantılı konular. Yani ben ilk orijinal Kur'an'ın Hazreti Muhammed'in tamamen Türkiye topraklarıyla alakalı olduğunu düşünenlerdenim. Ki baktığımdaki birçok detay karşıma bunu çıkartıyor. Bildiğiniz gibi Kur'an'da şöyle bir ayet var. Biz bu kitabı şehirlerin anası ve çevresini uyarman için gönderdik diyor. E şimdi ben baktığımda mevcut Mekke şehirlerin anası tabirine uymuyor. Neden? Burası verimsiz bir toprak, çöl arazisi, etrafında doğru düz şehir yok, ticaret yolu üzerinde değil, sadece Arapların yaşadığı bir yer. Yani Kur'an'a baktığınızda Hazreti Muhammed'in yaşadığı yerde üzüm bağları, nar bahçeleri, bostanlar, zeytin, incir yetiştiğinden bahsediyor. Bir ticaret merkezi, şehirlerin anası, eski tarih yapılarının olduğu bir yerden bahsediyor. Ama Mekke'ye baktığınızda bir sürü sürekli burada kazı yapılıyor. E, Kabe dışında burada hiç eski tarihi bir yapı yok. Hiç kazılarda eski bir yapı çıkmıyor. E, çöldeki bir arazi, sadece Araplar yaşıyor. Çevresinde doğru düz şehir yok. Ticaret merkezi yolu üzerinde değil. Etrafında verimli topraklar yok. Ne üzüm yetişiyor, ne nar yetişiyor, ne zeytin yetişiyor, ne incir yetişiyor. E, baktığımızda direkt Afrika, e, Avrupa, Asya'nın tam kesişim noktasında olan tarihi yarımada İstanbul şehirlerin anası tabirine daha çok uyuyor. Yani yine de takdiri ben size bırakıyorum. Ben şimdilik söyleyeceklerim bu kadar ama son olarak şunu da eklemek istiyorum. Hazreti Muhammed'in ve Kur'an'ın direkt Arabistan çölü ve Mekke ile bağlantısı yok tezine karşı insanların en çok karşı çıktığı konuların başında bu kıble konusu geliyor. Bildiğiniz gibi mevcut camilerde ve mescitlerde kıble yönünü gösteren mihraplar var ve mevcut camilerdeki mihraplar E, Suudi Arabistan ve Mekke tarafını gösterdiği için insanlar direkt bu teze karşı çıkıyorlar ama şunu bilmeleri gerekiyor. Hazreti Muhammed'in yaşadığı dönemdeki mescitlerde mihrap diye bir şey yok ki. Mihrap camilere sonradan eklenmiş. Bakın Türkiye Diyanet Vakfı'nın bu konuda bir açıklaması var. Demiş ki mihrap İslam sanatında cami ve mescitlerde kıbleyi ve imamın namaz kıldırırken duracağı yeri gösteren mimari elemandır demiş. Ve detaylarda bakın şundan bahsetmiş. İslam sanatında mihrabın gelişimi demiş uzun bir döneme yayılmıştır. Başlangıçta Mescid-i Nebevi'de bir mihrap bulunmamaktadır. Yani şunu demek istiyor. Hazreti Muhammed döneminde, peygamber döneminde, İslamiyet'in ilk yıllarındaki mescitlerde mihrap diye bir şey yok. Ki bakın devamında şunları söylüyor. Demiş ki peygamberin mescidinde ve İslamiyet'in ilk yıllarındaki diğer mescitlerde mihrap yoktur. Kıble yönünü renkli bir çizgi ya da bir kaya parçası gösteriyordu demiş. Ki devamında bakın şunları söylemiş. Hazreti Peygamber'den sonra ortaya çıkan bir uygulama olduğundan cami ve mescitlerde mihrap yapılması bazı tartışmalara yol açsa da demiş. Ve demiş ki fıkıh kitaplarında imamın mihrapta durma zamanı, biçimi ve mihrapların kıble ölçüsü kabul edilmesi gibi hususlarda görüş ayrılıkları vardır demiş. E gördüğünüz gibi peygamberin yaşadığı tarihte İslamiyet'in ilk yıllarındaki mescitlerde mihrap diye bir şey yok. Ki daha önce size bir detay paylaşmıştım. Bu Mekke'deki Mescid-i Haram denen bölgenin bin altı yüzden sonra inşa edildiğini anlatıyordu. Tabii ne kadar doğru tartışma konusu. Yani bu mihraplı camilerin de çok sonraları inşa edilmiş olması ya da mevcut camilere sonradan mihrap eklenmiş olma ihtimali olduğundan yani mihrap konusuna bakarak direkt konuya karışmak doğru değil. Yani mihrap Hazreti Muhammed'in yaşadığı tarihteki mescitlerde yok. Ki özellikle e, en eski mescitlere bir bakmak lazım. Oralarda tam olarak kıble yönü diye bir şey var mı? Tam olarak nereye bakıyor diye bakmak lazım. Ama bu ayrı bir konu başlığı olduğu için ben şu an yüzeysel değinip geçmek istedim. Hani şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Zor bir konu, karmaşık bir konu ama araştırmakta, konuya, tarihe farklı bir açıdan bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.